Herkese merhabalar. İlkay'ın lezzetli mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışı kıtır, içi yumuşacık, kaç tane yediğinizi sayamayacağınız kadar lezzetli harika bir çiğbörek tarifi vermeye geldim. Tarife geçmeden kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İlk öncelikle hamurumuz için gerekli olan malzemeleri bir kabımızın içine alalım. bir buçuk su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı şeker ve bir paket instant kuru mayayı karıştırma kabımıza alalım ve güzel bir şekilde karıştıralım. beş yemek kaşığı zeytinyağımızı ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Sıvı malzemelerin hepsini güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra yavaş yavaş ununu ilave etmeye başlıyorum. Unumuzun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Ununu azar azar ve kontrollü bir şekilde ilave etmeye devam ediyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım hamurum için. Hamurumuzun kıvamını yumuşacık ve ele yapışmayan bir kıvam alana kadar yoğurma işlemine devam edelim. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzun üzerine streç filmle kapatalım. Bir saat mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzun havasını alalım ve üç eşit beze yapalım. İlk bezemizi tezgahımızın üzerine alalım. Üzerini unlayalım ve güzel bir şekilde açalım. İstediğimiz boyutta hamurumuzu açtıktan sonra bir kase yardımı ile kesmeye başlayalım. Kesmiş olduğumuz hamurlarımızın üzerine bir tatlı kaşığı peynirli harcımızdan yerleştirelim ve D şeklinde kapatalım böreklerimizi.
Böreklerimizin kenarlarına elimizle sıkıca basalım ki böreklerimizi kızartırken peynir harcımız dışına çıkmasın. Hamurumuz bitene kadar bütün böreklerimizi aynı şekilde hazırlıyorum. Kızartma tenceremizin içine sıvı yağını alalım ve altını yakalım. Isıtmış olduğumuz kızgın yağın içine böreklerimizi atalım. Kahvaltılık çiğ böreğimizin alt yüzeyleri kızardıktan sonra diğer taraflarını da çevirerek kızartıyorum aynı şekilde. Altı ve üzeri nar gibi kızardıktan sonra çiğ böreklerimizi servis tabağına alalım. Bütün böreklerimizi aynı şekilde kızgın yağda kızartmaya devam ediyorum. Kahvaltıya hazırlayabileceğiniz harika bir lezzet gerçekten. Bu kahvaltılık börek tarifi sofralarınızın vazgeçilmezi olacak. Herkesin sevebileceği bir kahvaltılık tarif, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çiğ böreklerimiz servis için hazır. Eğer hazırladığım bu kahvaltılık tarifi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve denemeyi, denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.